Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Haziran ayı boyunca balık burçlarını neler bekliyor, yükselen balıkları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili balıklar, yükselen burcu balık olan arkadaşlar. Haziran ayına başlarken çok güzel temalarla başlıyoruz. Bu da beni çok mutlu ediyor. Jüpiter'in Yengeç burcuna geçişi var. Özellikle orası size çok güzel şans ve fırsatlar getiriyor. Bolluk, bereket getiriyor diyebilirim. Fakat önce Haziran ayını bir anlatalım. 6 Haziran itibariyle Venüs Boğa burcuna geçiyor. Venüs'ün Boğa burcuna yerleşmesi sizin zaten üçüncü eviniz. Kardeşler, kuzenler, yakın çevre. Venüs Boğa burcunda güçlü bir pozisyonda. Maddi konular, estetik konular, güzellik konuları, sanat, ilişkilerde daha böyle huzur, doğayla temas etmek ya da işte verdiğin, değer verdiğin şeylere yönelmek için ya da kalıcı bağlar oluşturmak için çok güzel bir dönem. Üçüncü ev yeni tanışmaları anlatabilir. Pazarlama, ticaret konularını anlatır. Yolculuk, seyahatleri anlatır. Bol iletişimi de anlatır. Ve yakın çevremizle ilgili temasları anlatır. 8 Haziran itibariyle de Merkür Yengeç Burcu'na geçiyor. Merkür Yengeç Burcu'na 5. evinize yerleşiyor. Güzel, olumlu bir etki alıyorsunuz. Sevdiklerinizle, çocuklarınızla, aşk hayatınızla önemli görüşmeler, konuşmalar, daha böyle duygusal süreçler, sezgisel süreçler ön plana çıkıyor. Duygusal temalar daha ön planda. Aileyle iletişim artıyor böyle zamanlarda. 10 Haziran itibariyle de Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiyor. Yani çok güzel şans, fırsat, bolluk, bereket gezegeninin 5. evinize yerleşmesi size çocuklarla ilgili ya da çocuğunuz yoksa çocuk haberleriyle ilgili konulara vurgu yapabilir. Çünkü Jüpiter Yengeç Burcu'nda çok güçlü, yücelim noktasında, aşk hayatında eski yaralar varsa bunları şifalandırıyor. Artık hani aşkla ilgili böyle sorunlar, problemler bitiyor. Varsa hayatınızda biri oralar şifalanıyor. Yeni romantik bir ilişki başlayabilir. İlişkilerde tazelenme zamanıdır. Çocuklarla ilgili mutluluk verici haberler kapıdadır. Yaratıcılıkta ise zirve noktasındasın. Ebeveyn olmak istiyorsanız güzel kararlar alabilirsiniz. Sanat ve hobiler, gizli yeteneklerin açığa çıkıyor. Hayat sana gülümsüyor. Evet sevgili balık burçları, hayat ne yapıyor? Bize gülümsüyor dedik. Ailevi gelişmeler içsel huzuru destekliyor. Aileniz genişleyebilir. Özellikle böyle zamanlar uzun sürecektir. Jüpiter Yengeç burcuna giriyor. 10 Temmuz'da 30 Haziran 2026'ya kadar burada devam edecek.
12 yılda bir gerçekleşiyor. 2013 Haziran 2014 Temmuz aylarında o yıllarda 12 yıl önce hayatınızda ne gibi bir değişim dönüşüm olmuştu? Buralara bir bakın, bir kontrol edin derim. 11 Haziran'da Yay burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Yay burcundaki dolunay sizin 10. evinizde, kariyer, iş, meslek, statü ve toplum önünde nasıl göründüğünüz alanında orada bir tamamlanma söz konusu. Çünkü Yay burcundaki dolunay size kendi yöneticiniz Jüpiter yöneticisi olduğu için önemli bir bitiş, sonlanma, tamamlanma konusu getirebilir. Bazıları kendi işini yapabilir, bazıları emekli olabilir, bazıları çocuk girişiminde bulunabilir, bazıları evlenebilir, taşınabilir, işiyle ilgili kariyer terfi alabilir. Önemli bir netleşme zamanı arkadaşlar bu dolunay 11 Haziran'da. Hemen arkasına 15 Haziran'da Jüpiter ve Satürn karesi oluşuyor. Satürn Koç burcunda, yani sizin 12. evinize denk geliyor. 12. ev temaları, pardon özür dilerim, 2. evinizde Satürn Koç burcunda, para, finans konuları ön plana çıkıyor. Jüpiter'le de karesi zaten büyük hedefleriniz varsa, planlarınız varsa, yeni bir konuya adım atacaksanız, yeni bir hedef belirleyecekseniz kendinize altyapınızı oluşturabilir. Hedeflerinizi belirleyebilirsiniz bu karede. Çünkü bu kare özellikle denge kurmakla alakalı. Değer verdiğiniz konular, işte ailevi sorumluluklarınız, arada denge kurmak, denge oluşturmak zamanı diyebiliriz. 17 Haziran'da da Mars Başak Burcu'na yerleşiyor. Tam karşıt eviniz, eş ve ortaklık evi. Tabii ki daha detay, daha düzen arayan bir forma bürünüyorsunuz. Daha analitik düşünebilirsiniz ya da daha iyi analiz ederek harekete geçebilirsiniz. İşinizi disipline etmeye çalışabilirsiniz. Günlük yaşamınızı düzene sokabilirsiniz. Yalnız eş, partner ya da ortaklıklarda eleştirel olmamaya dikkat edip özen göstermeniz gerekebilir. 18 Haziran'da Jüpiter ve Neptün karesi var. Hem Jüpiter sizin yöneticiniz hem Neptün sizin yöneticiniz. Hayaller ve gerçekler arasında sıkışıp kalmak ya da çatışmalar yaşanabilir. Hem hayalinizi gerçekleştirmek istiyorsunuz hem de gerçeklikler buna müsaade etmeyebilir. Bu kare açıda fazla idealist davrandığınızda ya da safça davranışlar gösterdiğinizde hayal kırıklıkları yaratabilir. Özellikle finansal konularda, duygusal konularda hayalcilikten uzak durmak önemlidir. Mümkünse ayaklarınız yere sağlam bastın bir karar alıyorsanız ciddi bir planlama yapmanızı tavsiye ederim. 20 Haziran itibariyle Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. Ayın ikinci yarısı sizin için daha güzel olacak. Güneş Yengeç Burcu'na geçtiğinde bu dönem duygular, aile, kökler, içsel anlamda güvenlik temaları ön plana çıkıyor.
İşte çocuk konusunda, sevgili konusunda, aşk konusunda daha yumuşak, daha koruyucu, daha besleyici bir döneme giriyorsunuz. Ailenizle vakit geçirmek, özellikle geçmiş konularınızla yüzleşmek, ev düzenlemeleri yapmak için uygun bir dönemi işaret ediyor. Çünkü arkasından 24 Haziran'da Güneş ve Jüpiter arasında bir kavuşum var ve Yengeç Burcu'nda Balık burçları 120 derecelik açı alıyorsunuz. Çok büyük bir aydınlanma, çok büyük bir şans, fırsatla karşı karşıya gelebilirsiniz. İçsel anlamda büyüme zamanıdır. Hayatın anlamı konusunda farkındalıklar yaşanır. Aile olmakla ilgili, aileyle ilgili sevindirici gelişmeler olabilir. Duygusal tatmin olabilir. Yeni başlangıçlar gündeme gelebilir. Aynı zamanda 5. ev borsa ve finans konularıyla ilgilidir. Şans oyunlarıyla ilgilidir. Güzel bir kazanç söz konusu olabilir. Bakın 4 derecede yeni ay, hilal fazı, Jüpiter, Güneş kavuşumu, bunlar çok güzel etkiler. Özellikle işte 24, 25, 26 Haziran tarihlerinde bu etkileri değerlendirebilirsiniz. 28 Haziran'a kadar hilal fazına geçene kadar da bu etkiler yoğun olacaktır. Şanslı bir dönemdesiniz. Lütfen değerlendirin. Çünkü bu yeni ayda duygusal anlamda sizi iyi hissettirecek, maddi manevi anlamda da iyi hissettirecek. 26 Haziran'da da Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Tabii Merkür'ün Aslan Burcu'na geçmesi 6. eviniz, günlük rutinleriniz, iş yaşamınız, sağlıkla ilgili konular, bunlara dikkat edin. Merkür imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, pazarlama, ticaret gibi konulara vurgu yapabilir. Buralar sizin için önem kazanıyor. Tabii ki önemli olan konuları da iyi idare etmek önemli olabilir. Özellikle hissettiğiniz kalpten gelen yaratıcılık, işte çocuklarla ilgili alan, aşk alanı olduğu için her şeyi büyüme zamanı. Jüpiter özellikle burada aşk, yaratıcı proje veya bir mutlu bir haber kapını çalabilir diyor. İlişkilerde hareket ve tutku geliyor Mars'ın Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte. Özellikle hani hareketli bir geçiş dönemi başlıyor balık burçları için. Daha cesur olacağınız, daha kalıcı, mantıklı, uzun vadeli adımlar atacağınız bir dönem başlıyor. Bütün gezegen yapıları değişiyor arkadaşlar bakın. Umarım siz de bu fırsatları, bu şansları değerlendirebilir, kullanabilirsiniz. Ay genelinde şans, huzur, sağlık, mutluluk sizinle olsun diyorum. Akıllı düşünelim, güzel düşünelim, hayatımızda güzel şeyleri çekelim. İnşallah balık burçları için de yaratıcı bir takım projelere imza atabilirler, dileklerini büyütebilirler, isteklerini büyütebilirler, bebek haberi yakalayabilirler. Buraları lütfen değerlendirin sevgili balık burçları. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.